Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bölgede, şöyle güzel bölgedeyiz. Geçen haftaki videomda hatırlarsanız hemen şurada üst tarafta bir kayalığın altına doğru bir inen mağara vardı. Hemen üst tarafına doğru bir merdiven vardı. Kale basamağı. Büyük ihtimal kale demiştik diye hatırlıyorum burayı. Hemen buradan üst taraftan ne vardı o? Oradan iki tane, evet, hançer bulmuştum üst tarafta. Şurada da gördüğünüz gibi şu an burada da arkadaşlar bakın gene geldim buraya. Şuradaki oymalar ve şurada bir çarpı işareti mi desek, artı işareti mi desek bilemedim şu an. Dedim ki bura güzel bölge demiştim. O zaman da demiştim. Şu anda gene diyorum. Buraya geleceğimi de söyledim diye hatırlıyorum. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün neler olacak. Nelerle karşılaşacağız. Çünkü burada arkadaşlar burası boş değil. Evet, bugün yanımda bir arkadaş daha vardı. Çünkü of dikenler. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet. Hani kardeşim buraları karıştırmışlar. İçmişler. Burada bırakmışlar. Buraları birileri gelmiş benden önce. Ya da benden <clears throat> sonra da olabilir çünkü. Evet. Yanımda dediğim gibi bugün bir arkadaşım daha var. Yanımda. Ay mübarek güneş. O aşağısı dere mi? Gölet mi?
Gölet var, ufak bir gölet.
Allah Allah. Orada da insanlar var. Çok gözükmemek lazım.
İşaret var. Ayağın bastığın yerde. Taş işareti gibi.
Ya. Şöyle yukarı doğru bir bakalım. Çünkü şurada ufaktan bir çalışma yapmış birileri. Karıştırmışlar orayı. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım.
Vay vay vay. Vay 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 vay. Şuraya bakar mısınız? Vay anam vay. Evet arkadaşlar. Zirveden herkese selam. <laughs> Çok güzel bölge. Bakar mısınız arkadaşlar şuraya ya? Vay vay vay. Aslında zirvede bir tık daha üste çıkarsam tam zirvede oluyorum arkadaşlar. Size tekrar şöyle bir görüntü keyfi yaşatalım. Ondan sonra aramalarımıza devam edelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara var. Gün batımı, şehir ayağınızın altında her yer. Yemyeşil her yer. Evet. Maceraya devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zirveden aşağıya indik. Şurada bir gördüğünüz gibi bakın. Taş duvarlar var. Şuradan başlıyor böyle. Burada sonlandırıyor. Şuradan içeri giden bir yer var. Ondan sonra hemen biz de bakın yerlerde zaten kiremit parçaları mevcut. Hemen şöyle alan taramızı kaldırıyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün nasibimizde neler olacak. Bakın burada bir sinyal var. Zaten şuradaki taşı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bakın. Şurada da bir neyin nasıl bu altı beyazlamış bunun. Üstü farklı bir şey. Hemen şuradan dedektörde artık hava arkadaşlar hava kararmaya başladı. Hemen bir an önce işe koyulmak istiyorum. Çünkü daha fazla beklemenin mantığı yok. Buraların ne olacağı da belli değil. Hemen şunu sökelim. Şeyi de çıkarır mısın? Yeraltı görüntülemeyi çıkarır mısın? Onu da çıkar hemen. Geç kalmayalım.
Vallahi burası çok acayip bir bölge arkadaşlar. Hemen dedektörümüzü de açtık. Haydi bakalım. Normalde toprak ayarı yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Normalde standart olarak hani cihazı açtığınızda arkadaşlar yani hazır oluyor cihaz. Ama tekrardan kendinizi garantiye almak için şu şekilde topraklamanızı yaparak, evet, bitti. Bu kadar. Yani saniyelik, bakın şurada şu bölgede bir sinyalimiz var. Evet. Şimdi of, şu yeraltı görüntülemesini de ver bakayım. Çıkardın mı onu? Hemen cihazı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu Conrad'ın yeni almış olduğum yeraltı görüntüleme cihazı. Hemen uygulamasını açalım. Cihazı da açalım. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer cihaz gerçekten güzel ve stabil bir şekilde çalışırsa neden kullanmayalım ki? Sonuçta biz bunu para verdik aldık. Bakacağız arkadaşlar. Tabii şu an yeni ikinci videomuz olacak büyük ihtimal bununla. Ama kullandıkça kullandıkça göreceğiz. Bakalım ona göre notunu bizden alacak Conrad. Evet, hemen <clears throat> başlayalım arkadaşlar. Ayarlarımızı yapalım. Taramaya başla diyor. Evet. Bakın hemen kırmızıyla maviye nasıl döndü. Bak şurada. Şu bölgede. Şöyle. Bakın aynı yerde mesela şuradan 1 metre ara boşluğu veriyor mesela. Mesela şuraya tuttum şimdi. Şurada. Bakın.
Tekrardan şuraya geldim. Evet. Durdurduk. Kaydet diyoruz. Dosyamıza bakıyoruz. Şu arkadaşlar başladığımız bölge. Şurası. Bakın üst taraf dediğim yer boşluk. Mavi olan yer. Mesela hemen size şöyle göstereyim bakın. Gördünüz mü? Şu şekilde tuttuğumda mesela ne yaptım? Şurada, şu bölgede mesela dokundum ve şu üst tarafa geldim. Şu 1 metre, hani şu şekilde düşün. Açıda bir boşluk, mavi yeri gördüğünüz gibi boşluk veriyor. Bakın. Boşluk ve burada bir şey olduğunu bize söylüyor. Evet, biz hemen burada çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. Çıkışımızı yapalım. Cihazımızı kapatalım. Bunu koy şeyine. Şeyi alayım. Levyemi alayım. Ver bakayım eldiveni. Eldiveni diyorum. Levyemi. Oo. Ne? Ne kemiğiymiş lan bu? Dinozor kemiği gibi. <laughs> Bakın şurasını. Geçenki videomda arkadaşım biri yok elenmiş kum falan. Arkadaşlar yani elenmiş kumu taşımak o kadar basitse buyurun. Oo, yılana bak. Bak bak gel yılana bak. Yılan çıktı. Bak vallahi yılan çıktı bak.
Anası da vardır. Dikkat et.
Bak.
Atma üzerime.
Kaç kaç oradan. Bak. Arkadaşlar bakın. Yuh be koçum, nereye gidiyorsun be?
Bak burası var ya. Bak bu ipne burayı sahiplenmiş. Vay anasını be. Sahipli midir diyorsun burası?
Olabilir.
He?
Tabii ki
Baksana şu kemik çıktı. He?
Efendim?
Bu kemik çıktı üstte. Ondan sonra yılan çıktı bak. Vay anam vay.
Dikkat edelim gene, belki anası da vardır.
Anası değil de bu. Bence bu burayı bekliyordu bu. Bu var ya bekçiydi burada bak. Harbi bekçiydi o bak. Şimdi nerede kalmıştık? Yılan çıkınca tabii arkadaşlar geliyor üstü. Yok. Elenmiş kum falan derken arkadaşım elenmiş kum oraya neyle getireceğiz biz? Ya o kadar şey sen nasıl taşıyacaksın yani? Benim geldiğim yerler şey bellidir. Arkadaşlar yani bu kadar da insanlara şey yapılmaz ya. Ya ben işimi gücümü bırakacağım. Elenmiş kum taşıyacağım araziye ve götürüp orada zeminini hazırlayacağım. Var mı öyle bir şey ya? Yani ben bir şey demiyorum. Sonuçta herkes izleyip ve yorumlarını yapabiliyor.
Ben gittim acaba geri gelmedi.
Vallahi bilmiyorum. Sen arkamda değil misin? Bak işte. Beyazımsı bir şeydi.
Oğlum bacağına dolanır anlayamazsın.
İyi ki arkadaşlar bugün yanıma arkadaşı aldım. Gördüğünüz gibi bakın oraya elimi soktum. Pointer'la bakarken mesela saldırabilirdi. Burası mezar mı acaba ya? He? Bir de akşam oldu. Hava karardı.
Harbiden davada karardı ha. Bir an önce şuradan çıksak ya.
Yoksa yılan çıkmadan
Yok. Orada korunaklıysa akşamleyin başımız derde. Akşam akşam başımız derde girmesin buralarda. Allah. Elimi uzatmaya çekiniyorum şuraya yani. Bak gene bir kemik daha geldi bak. Bak görüyor musun? Vay anasını ya. Bir kemik daha geldi. Orası gerçekten problem bir yer. Allah. Başka türlü alamayız o taşı oradan ya. Ne yapalım? Elimizi uzatacağız. Ama arkamızı kontrol edelim şimdi. O şuraya şu an saklandı ama
geri gelmek isteyebilir.
aynen malzemenin üstüne tekrar geri gelmek isteyebilir. Vay be. Yoruldum ya. Ama akşam oldu arkadaşlar, bir an önce burayı da açıp gitmek istiyorum. Dedektörü versene bana. Arkadaşım. Dedektörümü verir misin?
Hemen getiriyorum. Buyurun.
Evet. Burada. Hava da iyice karardı ya. Ah. Hemen şuradan bir çıkıp gitsem. Çık be. Sen de.
Çakallar buraya
Akşam oldu işte. Akşam ezanı okundu herhalde.
Oo. Gel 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 bak. Bak. Malzemeye bak, şu taşın altından çıktı. Nereye gitti o taş?
Maşallah, maşallah.
Bak. Şuna bak. Abi bu ne ya? Of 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 of, şuna bak. Arkadaşlar şarjım bittiği için vallahi öyle bir kaldık ki burada armut gibi. Şuraya bir ışık tutsana telefonundan. Var mı telefonun ışığı arkadaşım? İnanın şu an havada karardı. Kartım da. Kartım diyorum. Telefonun bataryası da bitti. Abi şuna bakar mısın bak. Gitti sen şuraya bir ışık tutsana, göremiyorum hiçbir şey. İyice hava karardı. Az gel şuraya dur şuraya. Heh. Hiçbir şey göremiyorum.
Korkuyorum yılan gelir diye.
Malı aldık artık daha. Bir yerde sinyal veriyor ama.
Akşam akşam suya sokmasın bizi de. Bir an önce gidelim.
Para düştü elimden. Cıkırtısını duydum düşerken. Işık tutsan hiçbir şey görmüyorum şu an. Para burada bir yerde ama. Heh. Bak gördün mü? Bak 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 bak. Işık tut, ışık tut. Gel.
Eline kaçmış olabilir mi?
Yok yok. Gel şöyle hemen aşağı. Bak bir ışık tut. Arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız ya? Oy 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 oy. Abi Osmanlıca bir şey yazıyor herhalde burada. He? Şunlara bakar mısın? Bak bak bak. Ay anam vay. Vallahi o yılan nerede kaldı lan? Şu altımızda değil mi? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda sonuna geliyorum arkadaşlar. Artık akşam oldu iyice. Hava karardı. Farklı farklı şeyler gelmeye başladı. Zaten orada bir yılan çıktı. Gördüğünüz gibi malzemeler hakikaten korunacak kadar güzel ve değerli malzemeler arkadaşlar. Ama zoru başardık arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 5000 abonede çekilişimiz var. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet arkadaşlar.